15. farz. 15. farzda nedir arkadaşlar? İnsan ve cin şeytanlarını düşman bilmek. Oo, bak burası çok acayip ha. İnsan ve cin şeytanlarını düşman bilmek. Arkadaşım, insanın düşmanı var mı? İnsan şeytanı. İnsan şeytanı ne demek? Seni günaha sokan demek. Gel lan içelim, gel bir şey olmaz ya, gel. Gel iddia oynayalım, gel uyuşturucu var, gel bilmem ne, kumar var, zina var, haram var, gel. Bu adamın şeytandan farkı var mı? Yok. İnsan ve cin şeytanı düşman bilmek. Cinler acayip. Arkadaş bak, cinlerle alakalı hep sohbet yapıyoruz. Cinlerin bize faydası var mı? Cinlerin şu anda görünür bize faydası yok. Çoğunun zararı var. Bak şimdi hadis-i şeriflerle bu işi hemen destekliyoruz. İyi dinleyin burayı. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Yiyecek ve içecek kaplarının üzerini örtünüz. Su kırbalarının ağızlarının iplerini bağlayınız. Bütün bu kapıları, yani bütün evinizdeki kapıları arkalarından kapatınız. Çok acayip ha, iyi anlayın burayı. Yatsı vakti sırasında, yani akşam namazından sonra dışarıda koşuşturan, oynayan çocuklarınızı eve getiriniz. Eve toplayınız. Dışarıda çocuk bırakmayın. Hadis-i şerif ya. Hadis-i şerif bu. Eskiden büyüklerimiz ne derdi? Akşam namazından sonra dışarısı yasak. Akşam ezanı okununca hemen eve geliyorsun derdi bize büyükler eskiden. Şu anda çoluk çocuk akşam ezanından sonra dışarı çıkıyor. Dikkat et. Peki niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Dikkat et. Akşamdan sonra uyarıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Büyük tehlike var. Bak akşamdan sonra büyük tehlike var. Dinle burayı. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, kuşkusuz ki akşamdan sonra o zaman diyor cinlerin yayılması ve bir şeyi süratle alıp kapmaları vardır. Yani arkadaşlar işin özeti şu: cinler bir eğer kafaya taktıysa, misal diyorum bak, bu yaşanmış şeyler, Kur'an'da ayet var kardeşim. Kur'an'da ayetle sabit, inkardan kafirdir. Belkıs'ın tahtını cinler getirmedi, göz açıp kapayınca kadar getirdi. Kur'an'da ayettir ya. Göz açıp kapayıncaya kadar Belkıs'ın tahtını getirdiler. Hem de dünyanın bir ucundan. Allah Celle Celaluhu cinlere bu gücü verdi mi? Verdi. Mesela adam diyor ki ya diyor evde gözümün önüne koyduğum şey bulamıyorum. Bulamazsın. Çünkü onu cinler aldı. Yerine geri getirir mi? Getirir. Seninle oynar biraz, böyle aklını alır cinler senin. Dersin lan deminden beri ben bunu, lan bu buradaymış dersin. Oluyor. Sana bana olmuyor diye olmayacak anlamına gelmez arkadaş. Bunu çok yaşayan insan var. Ya diyor koyduğum yerden bulamıyorum diyor ya. Bulamıyorum arkadaş. Özellikle bazıları mesela paralarını evde kaybediyor. Para bulamıyor ya.
Değerli eşyalarını bulamıyor. İşte cinler alır, saklar. Bak şimdi hadis-i şerifin devamı çok acayip. Diyor ki uyku sırasında ışıklarınızı söndürünüz. Kandillerinizi, yanan şeyleri. Burayı iyi anlayın şimdi. Burayı iyi anlayın. Burası acayip. Uyku sırasında kandilleri söndürünüz. Bu evdeki ışıktan bahsetmiyor arkadaşlar. Burayı iyi anlayın. Kandiller yani olur, köye gidersin bir şey lüküs yakarsın. Köylerin lüküs var. Normal ateş olur. Diyor ki muhakkak ki fasık yani fareler bazen yanan fitilleri çeker de ev halkını yakar. Arkadaş Buhari ya. Buhari diyorum sana. Fareler diyor gelir diyor o senin yaktığın ateşte oynar diyor, ateşi düşür gece senin evini yakar ya. Olamaz mı? Olur, sana Buhari diyorum ben sana. Bir daha söyleyeyim. Şimdi bizim evde burada ateş yok, bir şey yok. Gelip fareler burada bir şey yapabilir mi? Şunu yapar. Bak. Ne yapar biliyor musun? Fareler kabloları yiyor mu? Kabloları yiyor. Ben geçen bir yerde duydum. Koca bir bilişim firması. Koca bir bilişim firması ya. Bizim arkadaş anlattı. Adam bilgisayar mühendisi. Dedi ki gittim dedi firmanın dedi en önemli kablolarını fareler yemiş. Adamların sistemi çökmüş. Bak bak. Fareler kablo. Aa, al sana hadis-i şerif. Al sana hadis-i şerif de kardeşim ya. Ne diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam? Fareler diyor onlarla oynar, ev halkını yakabilir. Dikkat et. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh şöyle dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Cinin gözleriyle Adem oğullarının avret yerindeki arasındaki perde Adem oğullarının birisinin tuvalete girdiği zaman Bismillah demesidir. Tirmizi, İbn-i Mace. Ne demek? Bir Müslüman, kadın erkek fark etmez. Tuvalete girmeden önce, kapısına girmeden Bismillahillezî la ilahe illa hu derse cinlerle onun arasında perde iner. Demezse cinler kadının ya da erkeğin avret yerlerini görür. Bundan bir sıkıntı olur mu? Olur. Cinler insanlara aşık olur mu? Oluyor. Evet. Cinler, bak cinler erkek ya da kadınların eğer tenasül vücutlarını yani kadınların görünmemesi, erkeklerin görünmemesi gereken yerleri gördüğü zaman aşık olma ihtimalleri var. Hadis-i şeriflerde geçer. Bak sana ben burada Tirmizi, İbn-i Mace diyorum ben sana. Allah Allah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle dedi. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Sizden birini esnediği zaman, dikkat et, esnediği zaman diyor eliyle ağzını kapatsın. Kapat kardeşim. Esnerken ağzını mutlaka kapat. Niye? Kuşkusuz ki şeytan diyor kişinin ağzından girer. Kaynak Tirmizi, Müslim, Ebu Davud ya. Kaynağa bak, Müslim, Ebu Davud diyorum sana. Hadis-i şeriflerde geçer zaten kardeşim. Bu namaz esnasında nedir? Şeytan dedi biz onun dedi yüzüyle gözüyle oynarız dedi. O dedi esnemeye başladı. Esnemeye başladığında biz dedi onun dedi ağzından içeri gireriz.
Şeytan insanların kan damarlarında dolaşıyor mu? Dolaşıyor, hadis-i şerif. Ne yapacağız abi? Esnerken mutlaka ağzımızı kapatıyoruz. Şeytanın oyuncağı olmak istemiyorsan, cinlerin oyuncağı olmak istemiyorsan dikkat edeceksin. Bunları yapmazsan cinlerin oyuncağı olursun kardeşim. Dikkat et. Akşam namazından sonra, akşamdan sonra bunlara dikkat etmezsen cinler seninle oyun oynar. Peşine Ebu Hureyre radıyallahu anh, bak bu çok acayip ha. Bak bu çok acayip, iyi dinleyin burayı. Ebu Hureyre radıyallahu anh, raviye bak, Ebu Hureyre kaynağa bak, Müslim. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Sizden biri uykusundan uyanıp abdest alırken su alıp burnuna su çekip mutlaka diyor sümkürsün. Bak mutlaka hepinize söylüyorum, sabah uyanır uyanmaz mutlaka abdest, sabah namazını kıldın diyelim. Bir daha yattın, bir daha kalktın. Ya kardeşim zaten namazı kıldım, abdest almama gerek yok diyorsan bile burnunu sümkür. Niye? Diyor ki kuşkusuz ki şeytan onun diyor genzinde geceler. Evet. Şeytan, Müslim ya, kaynak Müslim kardeş, kafadan atmıyoruz sana buradan ya. Şeytan insanın genzinde geceler. Burnunuzu diyor kuvvetli sümkürün ki şeytan oradan çıkartın. 3 kere çek buna Bismillah de. Banyodaysan içinden de Bismillah. Kuvvetli bir şekilde sümkürürsen şeytan senden uzak durur. Cinler senden uzak durur. Her şeytan cindir. Her cin şeytan değildir. Burayı anlamak lazım. Geçen gün bunu söyledik. Bir tanesi yorum yazmış. Ne demek istiyorsun? Abi Türkçe konuşuyorum da. Her şeytan cindir ama her cin şeytan değildir. Cinlerin Müslümanları var mı? Var. Dikkat et. Evet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.